Hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'in çarpıcı ve sarsıcı mesajlarından birini paylaşmak istiyorum. Belki de çok az duyduğunuz ama kalbinizi derinden etkileyebilecek bir sure, Âdiyât Sûresi. Ve evet, bu sureyle beraber Rahmetin Kaynağı kanalımızda yeni bir yolculuğa başlıyoruz. Asr suresiyle zamanı ve kaybı konuşmuştuk. Şimdi sıra, insanın ne uğruna çırpındığını ve neleri unuttuğunu gösteren güçlü bir çağrıda. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا, bir فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا, iki فَالْمُغِيرَاتِ subhan, üç. Bakın, Rabbimiz yeminle başlıyor bu sureye. Andolsun o soluyarak koşan atlara, diyor. Yani savaş atları. Canhıraş bir şekilde düşmana doğru koşan, nefes nefese kalan, tozu dumana katan atlar. Sonra diyor ki, derken tırnaklarıyla kıvılcımlar çıkaranlara, yani o hızla giderken yere çarpan toynaklarından çıkan kıvılcımlara dikkat çekiyor ve devam ediyor. Sabah vakti baskın yapanlara. Sadece bir savaş sahnesi değil bu. Aslında bu ayetlerde insanın dünyaya olan tutkusu, hırsı ve aceleciliği çok çarpıcı bir şekilde resmediliyor. Rabbimiz bize bir tablo çiziyor. Koşan, durmayan, hep daha fazlasını isteyen bir insan, tıpkı o atlar gibi, hiç düşünmeden koşan, sorgulamadan devam eden ama nereye? Kardeşlerim, düşünün bir an, siz neyin peşindesiniz? Sabah erkenden kalkıyorsunuz, koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz ama niçin? Kimin için? Âdiyât Sûresi bizi o hengamenin ortasında dürtüyor. Dur, diyor. Nereye böyle telaşla koşuyorsun? Bir yere varacak mısın bu hızla? Yoksa sadece toz bulutu mu bırakacaksın arkanda? Kur'an'da Rabbimiz, insanın hırsını ve aceleciliğini başka yerlerde de anlatıyor. Mesela İsra suresinde şöyle buyurur: وَكَانَ الْاِنْسَانُ عَجُولًا. İnsan acelecidir. İsra on bir. İşte tam da bu. Âdiyât suresinin girişinde anlatılan sahne aslında bizim ruh halimiz. Kalbimiz savaşta gibi, sürekli bir şeylere saldırıyor, bir şeylere ulaşıp mutlu olacağını sanıyor. Ama hatırlayın kardeşlerim, Allah bize bir şey hatırlatmak istiyor bu sureyle. O kadar koşturuyorsun ama nereye? O kadar uğraşıyorsun ama kalbini nereye bırakıyorsun? Bir başka ayette Kehf suresinde şöyle geçer: El-malu vel-banun zinetul hayatid dünya. Mallar ve evlatlar dünya hayatının süsüdür. Kehf kırk altı.
Yani biz o koşan atlar gibi dünyanın süsüne, geçici nimetlerine koşuyoruz. Ama Allah bize diyor ki, bunlar süstür. Esas olan kalıcı olanı hazırlamaktır. Kardeşlerim, bugün bir an durup kendimize sormalıyız. Ben neyin peşindeyim? Benim atım nereye koşuyor? Ben sabah baskını gibi telaşla kalkarken gerçekten kalbim nereye yönelmiş? Rahmetin kaynağı olarak sizlere bu soruyu tekrar tekrar sormak istiyoruz. Çünkü Kur'an bizi bu sorularla yüzleştiriyor. Hesap gününe hazırlık için, o büyük mahkeme için, Âdiyât suresinin devamında Allah, insanın nankörlüğünden, mal sevgisinden ve kalbindeki gafletten bahsedecek. Ama önce bize o hızı, o aceleyi ve o çırpınışı gösteriyor. Sanki diyor ki, bak, bu kadar uğraşıyorsun ama kalbin nereye bağlı, beni unuttun mu? Unutmayalım ki kardeşlerim, Allah bizden hız değil, şuur istiyor. Hırs değil, ihlas istiyor. Kıvılcım değil, nur istiyor. O yüzden şimdi kendimize dönelim. Âdiyât Sûresi ile birlikte kalbimizi yeniden kuralım. Allah için yaşadığımızı hatırlayalım ve unutmayalım. Koşmamız gereken yer dünya değil, Allah'ın rızasıdır. Rabbim bu sureyle kalbimizi arındırsın, bizi kendine yöneltsin. Ve inne ila rabbike lerruc'a ve gerçekten dönüş yalnızca Rabbinedir. Alak sekiz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.